O kitapta bu sorunun cevabı güzel var. Size o kitabı sorayım mı?
He.
Kur'an'da Hazreti Muhammed'e sorulan 12 mi 13 soru var. De ki, sana dediler ki, hani sana dediler ki, bunlardan bir tanesi de Lokman 35'ti değil mi yanlış değilsin?
Allah'ın 35 olması lazım.
34 ile 35 bakarsa ikisinden bir tanesi benim şu an aklıma gelmiyor. O ayetin ben Arapça edebi metnine baktım. Bu ayetteki iki tanesini dört olay var. İki tanesini insanlar bilebilir. O ayetin mealini yanlış çevirmişler. Ben okudum. Orada aklıma gelmiyor. Hazreti Muhammed'e sorulan 12 mi 10 soru denen bir kitap var. Google'den baksanız o kitabı sarı ince bir kitap. Ben o kitapta Arapça metnini okudum. Arapça bilmediğim için o metin aklıma gelmiyor. Orada dört olay var. İki tanesini mutlak Allah bilir. Diğerlerini insanlar bilebilir. Yarın yağmur yağma olayı var. Rahimde olanları yarın şeyini insanlar da bilebilir. Ama diğer iki tanesini mutlak Allah bilir. Mutlak Allah bilir ayrıdır. Sen attın. Tuttu, tuttu, tutmadı, tutmadı. Mutlak manadadır bu Allah bilir yani. İnsan kesin bilemez. Hatta şimdi sen bir şey attın. Kardeşime söyleyeyim sana bir ok verdiler. Kimi 12'ye vurur, kimi ama 12'ye vurması mutlak değildir. Sadece deneyimidir. Tuttu, tuttu, tutmadı. Mesela Hazreti İmam-ı Şafii döneminde adam bir tanesi var, bir konu hakkında fetva veriyor. İmam-ı Şafii diyor, müçtehit değilsin ama söylediğin fetva tuttu. İşin ehli değildin, işin ehillerinin işine bunu soktun. Seni cezalandırmamız lazım. Şimdi şu var. Bugün hava durumu, bazı tahminler insanlar bilebiliyor teknolojik vasıtasıyla. Şimdi bunun Arapça metnini ayrıdır. Son köküne bakın. İki tanesini mutlak Allah bilir. Diğer iki tanesini insanla bilebilir. İnsan da bu rahimde olanları, kimisinde rahimde olanlarını geleceği bilmek olarak yorumlamış. Kimisinde çünkü onun geleceğini, rahmini, gaybını olarak yorumlamış. Kimileri dişi mi erkek mi olarak yorumlamış. Dişi erkek olursa insan orada geçen kalıp kelime kök farklıdır. Diğerinde geçen farklıdır. Bu sorunun cevabını o kitapta görebilirsiniz. Benim aklıma gelmiyor, unutmuşum.
O kitabın ismi neydi Ramazan?
Hazreti Muhammed sarı ince bir kitap. Hazreti Muhammed'e Kur'an'da sorulan 10 mu 12 soru.
Sorulan.
Google'den yazsanız bu kitaptan ben sorunun cevabını 15-20 yıl önce okudum. Ben Arapça bilmediğim için araştırıyorum sürekli. O kitapta bu sorunun güzel cevabı var. İki tanesini insan bilebilir.
İki tanesini Allah mutlak bilir. Allah hepsi, her şeyi mutlak bilir. İki tanesi insan bilebilir, tahmini bilebilir. Mutlak da bilemez. Tahmini yani zaman geçtikçe bilebilir. Diğer iki tanesini mutlak Allah bilir, insan mutlak bilemez. Burada mutlaklık da vardır yani mesela. Şimdi mesela bir örnek vereyim. Zümer 44. Mutlak şefaat Allah'ındır. Ama Taha 94'te Allah'ın dilediklerine. Şimdi Ankebut 41. Mutlak dost Allah'tır. Baki dost Allah'tır. Ama Maide 55 ve 56 insanın dostluğu izafidir. Allah'ın dostluğu mutlaktır. Bu ayette birbirine kavga etmeyeceğiz. Bütün şeyleri düşüneceğiz. Yani mutlak her şeyi mutlak Allah bilir. İnsan tahmini bilir. Bugün bilim yanılabilir. Daha önceden çok doğru diye bilinenler bugün yanlış çıktı. Einstein'ın bazı tezleri, teorileri şu an çürüdü. Değil mi? İnsan hümanizmi insan doğru diye biliyorlardı. Bütün dünya Hristiyan alemi doğru diye biliyordu. Ama bugün hümanizmin yanlış olduğu ortaya çıktı. İnsan kötülüklerin kaynağıdır. Kara ve denize bozgunculuk yarattı. Ekolojik dengeyi insan bozdu. O kitapta baksanız orada Arapça geçen iki metin var. Şimdi Arapça öyle bir dildir ki bir kelime R, C bir kelime farklı oynadı mı cümle tümden değişiyor. Ha. O yüzden de Efendimiz ne diyor? Kur'an zuhucuhtur. En uygun şekilde onu şey yapın, metinlendirin diyor. O kitapta bu sorunun cevabı güzel var. Yani şöyle de düşünebiliriz. Bunları mutlak Allah bilir. Allah bilir, insan yöntemle, metotla bilir. Yani Allah süreklilik bilmesi vardır. İnsanın Allah'ın, şimdi Allah biyoloji, fizik ilmini insanlara öğretmese, ilham etmese insan da bunun dişi erkek olduğunu öğrenemez. Allah'ın dilemesiyle olur. Şimdi Allah bakidir. Biz faniyiz. Biz ne zaman ölümsüz olacağız? Öldüğümüz zaman. Ama Allah ölmüyor. Allah sürekli vardır. Biz bir varız, bir yokuz. Ölüp diriliyoruz ama Allah bakidir. Bizi ölümsüzleştiren Allah'ın muradı olduğu içindir. Yarattığı içindir. Şimdi böyle düşüneceğiz. Yani şimdi ayetlerin farklı yorumları var. Yani Allah'ın dilemesiyle bazı şeyler olur. Mesela ayet-i kürsülere geçiyor. Diyor Allah'ın izin verdikleri hariç kimse şefaat edemez. Onun izniyle tabi olanlar. Yani Allah
Men zellezi yeşfe'u indehu illa biizni.
evet. Bir izni, onun izni. Mutlaklık Allah'a aittir. İnsan sebep oluyor. Yani o kitapta bu sorunun cevabı güzel var. Ben tam ayet şeyi aklıma gelmiyor çünkü ben kafam çok karışıyor.
Bazen dilim sürçüyor. İki tanesini o Arapça kitap, o Arapçadan Türkçe'ye çevrilmiş bir kitapta güzel bir kitaptı. Orada Arapça metni de var. O kitapta bu sorunun cevabı güzel bir şekilde geçer. Orada Arapça geçen dört şeyi demiyor aslında. İki tanesini zikrederken aynı kök kalıbıyla zikrediyor. Diğer iki tanesini zikrederken farklı bir kalıpla meal kes kopyala yapıştır olduğu için dördünü mutlak Allah bilir diyor. Adam dördünü mutlak Allah bilir deyince adam diyor insan da bilebiliyor. Demek meal yanlış çevirince çelişki çıkıyor.
Allah-u Teala her şeyi bilir.
Allah mutlak bilir. İnsan da Allah'ın izni verdiği ölçüde bilir. Mesela Kur'an diyor ki mutlak gaybı Allah bilir. En'am 59. Ama Ali İmran 179'da ve Cin 26, 27, 28. ayetinde mutlak Allah bilmek dediğinde Allah'ın izin verdiği Resuller bildirdiği kadar bilirler. Bunu da bile anlayabiliriz yani ya. Bu ayeti de Lokman 34 mi 35'te geçen o mutlaklığı hakkında böyle de anlayabiliriz. Eğer böyle anlarsak Allah'ın izin verdikleri kadarıyla kişi, çünkü Allah kuluna ilham eder. Allah kuluna ilham etmezse kul da bilemez. Allah bu aklı vermezse sen düşünemezsin. Allah gavura da yardım eder, Müslümana da yardım eder. Çünkü Allah Rahmandır. Çalışana verir. Einstein çalıştı, Allah Einstein'a ilham eder. Felhemeha fucura ve takvaha. Her insana kötü ve iyi yapacak bir irade verdim. Allah çalışana da verir. Çalışan Müslüman da olsa verir. Müslüman olmasa da verir. Bu onun Rahman sıfatıdır. O da Allah'ın dilemesiyle. Allah'ın bu kimya, fizik, astronomi, biyoloji Allah yaratmış. Allah'ın dilemesiyle o bazı şeyleri dişi erkek olduğunu bilir. Kimileri bu ayette dişi erkek değil de onun geleceği olarak da yorumlayanlar var. Çünkü Arapça kelimeler çok manaya geliyor. Geleceği bilirse mutlak Allah bilir, insan izafi bilebilir, tahmin edebilir. Bu çocuk hareketlerini iyi çocuk çıkar, kötü çocuk çıkar. Tahmin edebilir. Mutlak bilemez. Üç doğru çıkar, bir yanlış çıkar. Ben de mesela yarınla ilgili bazı şeyler söyledim, benim de çıktı. Ama ben gaybı bilmiyorum ki. Hissettim. Belki Allah kalbime attı. Allah'ın dilemesiyle güzel gördüm, o şey tuttu. Ama bazı şeyler de tutmuyor yani şimdi. Mutlaklık Allah'ındır yani. Mutlaklıktır. Yani o kitapta baksanız Hazreti Muhammed'e Kur'an'da sorulan 10 mu 12 soru. İnce bir kitap. O kitapta teferruatlı olarak ben açıklama yapıyorum. Teşekkür ederim kardeşim.